Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün nasip olursa e, bir önceki videolarımda bahsettiğim gibi arazimin e, yukarıları bölümünü komple A'dan Z'ye baştan sona kadar yol yapımına, yol, yol yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi nasip olursa e, zaten videoda detaylı bir şekilde e, araziyle ilgili planlarımızı, yani mera hayvancılığı, bedava hayvancılık nasıl yaparız gibi zaten önceki videolarımda da bahsetmiştim. Nasip olursa arazimizi e, sonraki yıl için hazırlama yapıyoruz. Yani sonraki yıla nasip olursa arazimizi hazırlayacağız. Kısmet olursa seneye artık ne kadar hayvan alabilirsek inşallah onları hiç e, mera hayvancılığı yaparak, yani hiç cebimizden para çıkmadan bedava hayvancılık yapmaya çalışacağız. Tabii ki e, kolay olmayacak, zor olacak, bunun farkındayım. E, yol işlemine daha henüz daha yeni başladık. Artık kaç gün sürer onu da bilmiyorum. Bakalım, öncelikle giriş yolumuzu yapıyorum. Tabii bu yol e, önceki videolarımda da gösterdiğim gibi diğer yola bağlantılı yapılacak. Yani e, tepelerin başından sonuna kadar komple yol yapacağız arkadaşlar. A'dan Z'ye komple giriş yol yapacağız. Öncelikle şuradan, hatta şu yolun girişini şöyle göstermeye çalışayım. Girişin, yolumuzun girişi şu şekilde arkadaşlar. Yani kaç yıldan beri işlem görmemiş bir yol burası. Şöyle göstermeye çalışayım. Evet, son kez eski haline bakıyorum şu anda. Yani burada zaten e, eskiden traktör için yapılmış bir yolumuz var. Biz sadece bu yolu düzlemesini yapacağız artık, nasip olursa. Evet, giriş yolumuz burası arkadaşlar. Buradan şimdi tarlaların komple başlarına A'dan Z'ye, yani bir traktör yürüyecek şekilde veya işte ne bileyim bir kamyon yürüyecek şekilde bir yol yapacağız. Çünkü ben burayı ektikten sonra bir daha ben ne traktör ne iş makinesi bu tarlaya girsin istemiyorum. Çünkü e, şu an eğer bir değişiklik olmazsa e, mera otu, yani bu beş altı yıllık olan mera otları var. E, yapay mera otu diye geçiyor arkadaşlar. E, Tarım İl Müdürleriyle görüştüm. E, kısmet olursa seneye bu mera otu ekeceğim. Bunların da e, ortalama ömrü zaten beş yıl civarındaymış. İnşallah e, bu şekilde başladık. Bismillah dedik arkadaşlar. Evet, yılın ortasında ve sonlarına doğru yapılan yollarla ilgili yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece on iki civarı. E, iş makinesi hala çalışıyor. E, hatta sabaha kadar çalışacağını söyledi. Yani e, bu gece en azından arazinin yol kısmının tamamen bitirebileceğini söyledi. Bakalım inşallah herhangi bir aksilik olmazsa. Çünkü e, malum köy yerlerinde çok öyle iş makinesi bulmak gibi lüksümüz yok. Ya sıra bekliyorsunuz. İşte yaz sezonu mutlaka e, kepçe sırası bekleyebiliyorsunuz. Her zaman bulamıyorsunuz. Ondan dolayı e, çift operatör çalışıyorlarmış. Birisi gece, birisi gündüz. O şekilde şu an saat e, on iki civarı ve sabaha kadar çalışacağını söyledi. İki operatörmüş. Birisi sabah, birisi de yani birisi gece, birisi gündüz çalışıyor. Bakalım inşallah. Şu anda çok bir şey gösteremiyorum ama gündüz vakti tekrardan bakalım nereye kadar geldik, ne yaptık. Hep beraber göreceğiz.
Evet arkadaşlar, ertesi gündeyiz. Yaklaşık olarak sabah saat dört beşe kadar falan çalıştık iş makinesiyle. Gece maalesef biraz terle ve malum Karadeniz havası biraz serin esiyor. Biraz e, hasta oldum sanırım. Boğazlarım falan iyice bir şişmeye başladı. Gece çünkü bayağı bir koşturduk. Tabii ki hepsini e, maalesef video alamıyorum. Tabii ki de işte avlu aç, avlu kapat, işte iş makinesine, operatörüne yardım et vesaire derken e, koşturmaca, aşağı in yukarı gel derken terledik, soğuttuk, üşüttük. E, ertesi günde şimdi hayvanlarımı tekrardan getirdim. İlk girdiler, biraz şaşırdı hayvanlarım. Şöyle aşağıda göstermeye çalışayım bu arada tırpanla yapılan yeri. Şu alanı, yani e, kepçenin giremeyeceği alanı komple tırpanla dün zaten bitirmiştik. Ama bitiş videosunu ben tam olarak e, çekememiştim. Yani sesim gerçekten mahvoldu arkadaşlar. Ama olsun, sağlık olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Bir tanesi de orada otluyor. Yani burada inanılmaz derece ot var zaten. Hemen şimdi şuradan dün akşam yaptığımız yolu göstereyim arkadaşlar. İneklerimiz otlamaya devam etsin. Şöyle çıkayım yukarıya doğru. Bayağı bir terledik yani. Sabah biraz zor uyandım. Hatta biraz geç uyandım. Ama sıkıntı yok. Hayvanları geç de getirsem orada e, otum olduğu için herhangi bir sıkıntı, problem yok. Sabah da orada otlayabiliyorlar. Zaten bugün hayvanları buraya getirdim herhalde. Üçüncü gün, evet. Aynen üçüncü gün. Evet, yolumuzun girişi şurası arkadaşlar. Eskiden artık hiçbir şey kalmadı. Güzel bir şuradan virajı verdik. Şuradan şöyle uzaktan da göstermeye çalışayım. Evet, bu taraf bitti. Ve tabii kışın ta karşı taraf yapılacak. Boydan boya, yol boyu ta şu bizim elektrik direklerinin dibinden doğru. Evet, yolumuzda kabası bu şekilde. Tabii tesviyesi yapılacak. Gece işte yapılanlar bu kadar arkadaşlar. Ben devam ettikçe, yani çalışmalar devam ettikçe hepsini videoya alıp yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, iki gün sonra geldiğimiz nokta arkadaşlar. Bu arada hala hastayım. Ee, iki günde maalesef gece çalışmak zorunda kaldık. Gece işte koşturma vesaire. Biraz da hava malum Karadeniz bölgesi biraz serin olduğu için terlettik. Biraz da serin olduğu için üşüttük. Hala tam olarak kendimize gelemedik. Ama çok şükür iki günlük çalışma sonucu yolumuzu e, tarlanın başından sonuna A'dan Z'ye komple bitirdik arkadaşlar. Artık bundan sonra ince işler kaldı. Teferruat işleri kaldı. Ee, çok da aslında yukarıdan yapamadık yolu. Sebebi de ana yol geçiyor. Orada yani ileride yola sıkıntı verir diye mecbur biraz da aşağıdan doğru gitmek zorunda kaldık. Şurada da mesela dikine bir yol yapmayı, aşağı doğru şöyle şuradan yol yapmayı planladık ama bayağı bir dik. Yani harfiyat gerektiren bir iş. O yüzden yolumuzu buradan makas vererek bu şekilde buradan yaptık. Aslında biraz aşağıya gitmemizin avantajı ne olur? İşte orada elma ağaçları falan vardı. Hatta şu anda aldım. Yiyorum da.
Yani olmaya yakınlar. Ama güzeller yani. Bayağı da bir yani artık elma ağacı öyle bir e, yüke binmiş ki artık dalları iyice eğilme noktasına kadar gelmiş. Yaklaşık olarak dedemin söylemesine göre yirmi yıllık elma ağaçları. Yolu bu şekilde yaptık ve aslında ben sizi buradan şimdi şu ilerideki noktaya götüreyim. Hemen bu tarafı da göstereyim size. İleride öyle bir nokta var ki arazinin bütün yolunu, tarlayı komple A'dan Z'ye görüyor arkadaşlar. Yani iki gün çalıştık ama güzel oldu. Bence değdi yani. Şimdi artık burada e, iki gün ben burada olamayacağım. E, oğlumun okula başlamasından dolayı iki gün burada olamayacağım için şimdilik ara verdik. Ben döndükten sonra işte yani operatörün yanında olmak istiyorum. Hani işte buradan aşağı biraz daha şuradan mailleri aşağı indirmek istiyorum mesela. Biraz çok dik oldu çünkü. E, dedik olmuşken bir kere olsun çünkü ben bu araziyi e, sürüp ektikten sonra ben bir daha buraya iş makinesi ve traktör sokmam. Hatta e, şöyle bir düşüncem var. Bilmiyorum ama belki bu yolu bile sürüp ekebilirim. Çünkü inanılmaz yani göz kararı söylüyorum. Bütün yol yaklaşık olarak üç üç buçuk dönüm kaplamıştır. Yani göz kararı söylüyorum. Daha devam ediyorum bu arada. Yani belki de dört dönümdür yani. Tabii ki o mesela yolun üst taraftaki e, sürülemeyecek olanları da hesaplarsak göz kararı söylüyorum gene rahat bir sekiz on dönüm vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü orada da şu elimle göstermeye çalışayım. Onun üst taraflarında ciddi bir mesafe var yani ortalama on on beş metre kadar, belki daha fazla. E, yolla yukarıda arasındaki mesafe on on beş metre kadar. Çünkü e, risk atmamak için yukarılara girmedik. Çünkü yarın bir gün oradaki ana yol çöker vesaire diye işi riske atmak istemedik. Şimdi benim aslında göstermek istediğim ve buranın en güzel yeri burası bence. Çünkü buradan her yeri görebiliyoruz. Şimdi şöyle daha iyi göstereyim. Bu arada buradan e, şurada da ormanın dibine kadar gidiyor arkadaşlar. Orayı da kısa bir göstereyim. Yani hatıra olarak kalsın elimizde. Şimdi burada sadece dediğim gibi incik, böyle incik boncuk böyle teferruat işleri kaldı sadece elimizde. Şöyle dağ yolunu da göstermeye çalışayım. Tam dağın dibine kadar komple yolumuzu açtık arkadaşlar. Yani şu ağaçların, şu ağaçların tam dibine kadar, oraya kadar artık yolumuz var. Yani araziyi baştan sona bir arabayla, bir traktörle vesaire neyse artık gezebiliriz yani. Ben bu yolu dediğim gibi belki hiç lazım olmayacak, belki gereksiz olacak ama sürdükten sonra sonuçta ben buraya ekip biçtikten sonra ben buraya ne iş makinesi ne de traktör sokmak istemediğim için o yüzden dedim olmuşken dedim baştan olsun bu. Bu her zaman bize lazım olacak. Evet, arazinin aşağısı da bu. Hayvanlarımı tabii ki bugün getirmedim. İki gün burada olamayacağım için. Ama bir sıkıntım yok çok şükür. Ee, çiftliğimin orada e, elektrikli teller arasında zaten daha önceki videolarımda da var. Ee, orada Otlayacakları yerler var. Suyu var. Kapılar açık zaten kafasına göre. İstediği zaman girip istediği zaman çıkabiliyorlar. Ondan yana sıkıntı yok. İstedikleri gibi davranabiliyorlar yani. Onlar serbest artık. Onlarla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, diğer girişimiz de şurası. Şöyle göstermeye çalışayım. Şu girişimizde. Şimdi arazinin, yani buradan iki tane giriş oldu. Birinci giriş burası. Burası dağ yolumuz. Yani ormanın dibine kadar alternatif amacıyla arazinin başından sonuna açtığımız yolumuz. Burası şu girişimiz ve buradan şu şekilde böyle devam ediyor. Ta arazinin diğer girişine kadar gidiyor arkadaşlar. Oradan da bir makas daha verdik. Aslında oradan da iki çift giriş yapmak istiyordum ama şey yetmiyor. Yani kod farkı yetmiyor. Ciddi bir harfiyat gerekiyor. Ondan dolayı maalesef e, o yolu en azından bir dikenlerini falan toparladık. Çok dik bir rampa olur. Yani traktör iner belki ama çıkamaz. Evet, noktalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş tekrardan göstermeye çalışayım. Şöyle manzaramızı da gösterelim. Şu şekilde. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum ben. Bayağı bir uzun arkadaşlar. Hani derler ya davulun sesi uzaktan hoş geliyor diye. Yani baktığın zaman ya diyorsun kısa mesafe ama yok ya, bayağı bir yani zaman aldı, ciddi uğraştırdı. Ama oldu. Bitti çok şükür. Ve şu ilerlere mesela mesela dikenlerden falan oralara ben giremiyordum mesela. Tabii şimdi kepçe tabii yolu açınca şimdi girdim baktım inanılmaz ot var. Buradan baktığım zaman mesela biraz daha seyrek gibi gözüyor, gözüküyor aslında şey göze. Ama bayağı bir sıkıymış yani. Bir de gece için çiğ falan yağıyor. Yani e, otların içinde yürümek neredeyse imkansız oluyor. Daha işte iş makinesi ilerleyen günlerde buradaki temizlikleri yapabildiği kadar yapacak. İşte yapamadıkları yerlere aşağıdan zaten tırpan makineleriyle falan başlamıştık. Suyun bir tanesini bulduk. Diğer suyu bulmaya gerek yok. O zaman derede. Yavaş yavaş arkadaşlar bu şekilde e, inşallah nasip olursa bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tam buradan ağaçların dibinden buradan tam olarak kod farkını verdik. Aldığımız toprağı da buraya yaydık. Burası bayağı bir geniş oldu ama yukarıda dediğim gibi çok geniş bir yol çıkmadı. E, çünkü yolun her ne olur ne olmaz ileriden göçme tehlikesine karşı şöyle son kez bir daha göstereyim. Hatıra amacı da bizde de kalmış olsun. Arkadaşlar köy hayatı ile ilgili e, güzel olacağını düşündüğüm çeşitli videolar çekiyorum, paylaşıyorum elimden geldiğince. E, siz de e, bana yardımcı olmak veya fikrinizle ilgili beraber yardımcı olmak istiyorsanız veya yanlış yaptığım bir şey olur. Mesela bir önceki videomda Regras diyordum. Evet, e, bayağı bir arkadaşımız dedi ki ya işte tek bir bitkiye çevirme, mera otu ek, yedi sekiz çok mantıklı geldi. Hemen il tarıma gittim. E, buradan o tavsiyeler veren tüm arkadaşlarıma ben, ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hemen il tarıma gittim, görüştüm. Teşvikleri falan da varmış. E, muhtemelen, muhtemelen demeyeyim hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuz o yedi sekiz karışımlı mera otu. E, İl Tarım evet dedi, bunlarla ilgili bir çalışma var. E, bir ay sonra gel dedi. Çünkü zaten biz şu anda arazimizi seneye hazırlıyoruz. Önceki videolarımda da var zaten. Kanalımdaki videolarda e, ana sayfanın yanında bulunan videolar sekmesinden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım her işi videoya çekip paylaşmaya çalışıyorum. Belki birisine bir faydamız dokunur. Belki sizin vereceğiniz bir yorum, bir fikir belki bizim işimizi değiştirir. Mesela geçen günü regras düşünüyordum. Vazgeçtim. Mera otu ekeceğim. Çünkü benim buraya ekme, biçme, işte traktör sokma, balyalama vesaire. Yani buradan benim mahsul almak biraz zor. Dolayısıyla ben buralara hayvan salacağım arkadaşlar. Yani niyetim şu anda bu. Ama şu köşeye de arkadaşlar bir tane e, konteyner ev, bir de semaver, bir de çay. Akşam da gündüz de manzarası on numara. Şu şekilde. Yani gece de manzarası çok güzel ve yani sessiz, sakin, o kadar güzel ki. Manzaramız da çok güzel. Yani şuraya bir konteyner ev, bir de semaver. Bu iş tamamdır bence. Arkadaşlar ee, diğer videolarımı da izlemek istiyorsanız takipte olmanız yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.